E onu kıramayacağımı biliyorsun.
Daha dur. Bunlar bir şey değil gözüm. Düşmanlarını serince önüne, onları çiğnemek için mecbur kalkacaksın ayağa.
Üstüne gitme abimin. O ne zaman ayaklanacağını bilir. Bir yorgunluk kahvesi pişireyim mi sana? İçer misin?
Senin elinden zehir olsa içerim gülüm.
Kirvem, küçük Tatar geldi.
Ne işi varmış burada? Sıkın kafasına, babasına yollayın gitsin.
Sana yakıştıramadım gözüm. İnsan ortağına, hele de mekanına kendi isteğiyle gelmişken, hem de ben davet etmişken, al içeri gelsin.
Kirve, ayağa kalkayım diye beni kışkırtmaya çalışıyorsan boşuna uğraşma. Gerek yok.
Adam babasını karşısına almış. Ortağının derdine düşmüş. Sen bir selamı çok görüyorsun. Ayıp.
Geçmiş olsun Gevaşlı.
Senin de başın sağ olsun İskender. Yetim kalmak kolay değil tabii. İnşallah bize gücenmezsin.
Gel gözüm geç otur. Gevaşlı'nın acısı var. Acı konuşuyor.
Acı konuşuyor ama yanlış konuşuyor. Ben yetim kalalı epey oldu. Benim babam yok ki yetim kalayım.
Ah gözüm, haklıymışsın gerçekten. Hayırlı evlatmış. Bakalım babası da onun için aynısını mı düşünüyor? Şanslı adamsın İskender. Sana babandan hesap sorman için bir fırsat vereceğim. Ona öyle bir acı yaşatacaksın ki seni hor gördüğüne pişman olacak.
Ortalığı ayağa kaldırmadın değil mi Fuat?
Remzi'yi getirdim sadece.
İyi.
Murat, arabayla çiftlik yolunda bekle. Kirve gelince bize haber ver. Arabayla çıkışı kapatacaksın. O kirve denen adam eve girmeden işini bitirmemiz gerek. Fikret, Ece'nin yanından ayrılmayacaksın. Anlaştık mı koçum?
Aksi mümkün değil. Abim dönünce benden hesabını sorar.
İyi.
Ya neden bu kadar uğraşıyorsunuz anlamıyorum ki. Bırakın girsin içeri. Adamlarıyla uğraşacağınıza nasıl olsa eve yalnız girecek. Sıkarsınız olur biter.
Eve girince onunla da vuruşmak olmaz kızım. Kahpelik olur.
Reis, biz de dışarı çıkalım. Kirve gelmeden her şeyin hazır olduğundan emin olalım.
Ben de sana sizin limanda çektiğimiz fotoğrafları göstereyim. Vakit geçer.
Ee, ben de bir lavaboya kadar gideyim.
Birazdan burada kıyamet kopacak. Fotoğraf derdindesin. Nereden geliyor bu rahatlık sana, ha?
Senden. Senin bana bir şey olmasına izin vermeyeceğine o kadar eminim ki. Bu beni rahatlatıyor.
Elimi yüzümü yıkayayım ben de. Kirve değilse de bu hal beni gerdi.
Kirvenin arabası gelinceye kadar ortalıkta görünmeyin. Ömer'le bir konuşsan.
Güler Hanım çok üzülüyor. İskender'le Tatar'ın bu işi bir şekilde halletmesi lazım.
Reisle ne alakası var? Baba oğul mevzusu.
Tatar son günlerde Ömer'den başkasını dinlemiyor. İskender'i öyle bir silmiş ki onu ancak Ömer yumuşatabilir.
Senin çocuğun var mı Fuat?
Bildiğim yok.
Benim var. Baba olmayan bilemez. Tatar öfkeli. İskender onun hayallerini yıktı. Ama ne olursa olsun evladıdır. Sonunda dayanamaz.
Tilki kümese girdi Hamza.
Nereden buluyorsun lan böyle manyak manyak benzetmeleri? İyi madem. Çıkışı kapat, tilki kümesten kaçmasın. Geliyorlar.
Ne oluyor Fikret?
Kendinizi böyle tehlikeye atmanıza izin verdiğim için kahroluyorum. Olan bu.
Korkma Fikret. Bana burada bir şey olursa amcama hesap verecek kadar ömrün olmaz.
Hamza, Kirve arabadan inene kadar sıkmayacaksınız. Araç zırhlıdır. Elimizden kaçırmayalım.
Tamam reis.
Geliyorlar.
Niye yemiyor bu herif?
Şüphelendi galiba.
Kirve inmedi. Adamlar eve doğru geliyorlar. Anladılar. Evi basacaklar.
Gerizekalı.
Eve girecekler diye korktu. Ece'yi ona emanet ettin ya, stres yaptı.
Ya sana emanet edecektim ya ona. Başka şansım yoktu. Bir de bu sebepten oğluna papaz olmak istemiyorum.
Ece sende de stres yapıyor galiba. Ha? Neler düşünüyorsun? İskender'in onunla bir alakası yok artık.
Bunlar çatışıyorlar mı, muhabbet mi ediyorlar belli değil.
Senin çenen duruyor sanki.
Benimkini bilmem ama seninki duruyorken bence şansını fazla zorlama.
Bir tuhaflık var.
Niye geri kaçmıyor bunlar?
Şoför de inmedi.
O zaman gidip indireceğiz. İçeride değil mi?
Fuat, Tatar'ı içeri götürün.
İskender mi?
Bu halde görmesen daha iyi.
Tatar da hediyesini almış Kirvem.
Hmm. Gözüm, ben diyorum ki Tatar şimdi delirmiştir. O acıyla telefona sarılınca Gevaşlı ayağa kalkıp ilk adımını atar. Ne dersin?
Seninle bahse girmek, Azrail'le bahse girmek gibidir Kirve. Ben kaybedeceğim bahse girmem.
Ben girerim. Kaybedecek bir şeyim kalmadı ki. Ne namım kaldı ne itibarım.
O sırık bana üç kurşun sıktı Gevaşlı. Ölmedim. İntikamımı almak için inat ettim, ölmedim. Senin de intikamın için yaşaman lazım.
Tatar'a gönderdiğimiz adamlardan biri. Tatar'ın eline geçmiş herhalde Kirvem.
Ben Tatar'la muhatap olmam gözüm. Gevaşlı ağana ver, o konuşsun.
Söyle Tatar. Ne o Tatar? Kafana mı sıktın?
Kirvenin de, Senin de bundan sonra duyacağın tek ses kurşun sesi Gevaşlı.
Hele dur Tatar. Hele dur. Sen o dansöz kıyafetini giyeceksin, o sırıklı karşılıklı oynayacaksın, biz de göreceğiz. Ha, ben müzikten anlamam. Mermi sesiyle oynarım diyorsan o başka, sen bilirsin.
Sizin gözlerinizi oymadan bana uyku haram. İskender'in tek bir gözü için bütün gözlerinizi oyacağım. Etrafına iyi bak Gevaşlı. Mümkünse ezber et. Çünkü bir daha göremeyeceksin.
Beni senden başkası böyle ayağa kaldıramazdı Kirvem. Helal olsun. Büyük adamsın.
Haklıydın İskender. Baban kocadı.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Bir evladına sahip çıkamadı.
Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme.
Seni o kadar çok seviyorum ki.
Gözümden gönlümden düşen düşene,
Seni kimsenin incitmesine tahammül edemedim.
öksüz başıma gözdağı verme.
Ama benim sevgim seni incitti. Affet bu yaşlı babanı evladım. Şu çektiğin acıyı yaşamak için bir saniye bile düşünmezdim.
Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme. Yol verdim sevdanın en delisine.
Başhekimle konuştum.
O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız
En iyi hekimleri seferber etti. Bizi bekliyorlar.
Fuat,
başımı eğdirme benim.
başhekime rica et. Bizi başka bir kapıdan alsın.
O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim.
Kimsenin oğlumu böyle görmesini istemiyorum.
Ben pişmanım hayat, sorguya çekme. Dilersen infaz et, kar etmez dilime. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim.
Tatar.
Tatar, senin bana hiç merhametin kalmadı. Kaç kere aradım, niye geri dönmedin? Zaten ortalık karışık. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Tatar, sen iyi misin? Bir şey mi oldu?
İyiyim, iyiyim. Biraz yorgunum Güler.
Sen otur şöyle, ben sana bir kahve yapayım.
Kahve istemem, birazdan yatacağım.
Ben bugün İskender'e gittim. Anne yüreği işte, dayanamadım.
İyi yaptın.
Hiç öyle düşündüğün gibi değil. İskender yaptıklarından bir parça olsun pişmanlık duymuyor. Dayanamadım gittim. Babanı ikna ederim, seni affeder dedim. Beni bir kovmadığı kaldı. Biz nerede hata yaptık Tatar? İskender bizim göz bebeğimiz değil miydi? Biz onu her şeyden sakınarak büyütmedik mi? Niye böyle oldu?
Her şey düzelecek. Merak etme. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.